Merhaba sevgili Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçileri. Ee, nasılsınız? Ve hoş geldiniz mutfağımıza, evimize hoş geldiniz. Ee, kolay gelsin ablacığım.
Sağ ol canım benim.
Bereketli olsun.
Amin.
Ne yapıyoruz?
Değişik bir poğaça yapıyoruz. Börek gibi ama çok güzel bir börek. Biz şimdi buraya bir paket kuru maya kattık. iki yemek kaşığı şeker kattık. Ve bir bardak da ılık süt kattık. Bunu karıştırıp mayamızın biraz kabarmasını bekleyeceğiz. Yani ezilmesini bekleyeceğiz.
Ve havalar soğudu.
Evet, ceketi giydim ben.
Kalınlar giyindi. <laughs> Olsun, havalar soğusa da,
İçeriler daha soğuk oluyor, dışarılar daha güzel oluyor.
evet, havalar soğusa da yuvalarımız hep sımsıcak olsun. Yaşantılarımız sıcacık olsun.
Amin. Amin.
Şimdi mayayı eritiyoruz, değil mi?
Evet. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Bu fermente olsun. Sonra tekrar hamuru yoğurmaya başlayalım. Ay, kapağı düşürdüm.
<laughs> Olsun. Evet. Fermente oldu, değil mi?
Hı hı.
Şimdi yağımızı kattık.
Maden suyu.
Hmm. Bir tane maden suyu.
Evet, bir şişe. Ve bir, bir buçuk tatlı kaşığı da tuz katıyorum.
Unumuzu ekliyoruz. Ölçüler genel olarak açıklamada mutlaka yer alacak. Evet. Hamurumuz olgunlaşmaya başladı. Bir süre yoğuruyoruz, değil mi?
Hı hı.
Yumuşak bir hamur olacak.
Ele yapışmayan ama yumuşak.
Yok.
Öyle mi?
Yapışabilirdi. Çok hafif. Çok değil.
Az bir yapışır. Anladım.
Hı hı.
Evet, yoğurma işlemini bitirdik.
Şimdi bunun mayalanması lazım. Mayalı bir hamur olduğu için. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel mayalanmış.
Hamurumuz mayalandı. Havasını alıyoruz. Çok güzel bir hamur oldu.
Tekrar iyice bir yoğuruyorum.
Havasını alalım. Hamurumuzu bölüyoruz. Evet. Önce bir dörde böldük. Onları da bölüyoruz. Yani sekize böleceğiz.
Hı hı.
Beze mi yapacağız onları?
Evet.
Tamam, sen bezele. Evet, açmaya başladık mı?
Hı hı. Bezeleri yaptık, açmaya başladık.
Hadi bakalım. Evet. Hamur çok güzel olmuş.
Evet.
Değil mi? Ne güzel açılıyor.
Hı.
İnsanın hamurla oynayası geliyor.
Aynen.
<laughs>
Biz lor koyuyoruz. Siz istediğinizi koyabilirsiniz içerisine.
Evet, iç harç şartlı değil. Zevkinize göre ne istiyorsanız.
Hı hı. Aynen.
Evet. Şimdi bir de kesiyoruz.
Böyle böyle keseceğiz.
Evet. Kesim. Önce dilim dilim kesiyoruz yani.
Çok sık olmamakla beraber sarıyoruz.
Evet. Durum bu değil mi?
Aynen.
Evet, ikinci hamurumuzu açıyoruz.
Az bir hamur unla açıyorum.
Tekrar bir gösterelim.
Pek un kullanmak istemiyorum.
Hamur çok güzel zaten.
Aynen.
Dolu dolu koyuyoruz.
Bizim evde böyle seviliyor. Siz istediğiniz şekilde dediğim gibi yapabilirsiniz. Şöyle kenarını iyice birleştiriyoruz. Taşma olmasın diye.
Katladık. Kenarlarını birleştirdik. Şimdi dilimliyoruz.
Evet.
Çok şık bir görüntüsü oluyor.
Tadı da çok güzel.
Evet, tadı zaten çok nefis.
Maden sodası olduğu için
Farklı bir lezzet ama çok hoş. Aynen bu.
bu kadar.
Görüntü çok şık.
Ee,
Tepsi mayası.
evet, hazırlandı, tepsiye konuldu. Görüntü muhteşem. Şimdi üzerini kapatacağız. Ee, kırk beş dakika, bir saat kadar mayalanmasını bekleyeceğiz. Tepsi mayasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, tepsi mayamız geldi. Şimdi e, üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Sonra da yüz seksen derecelik fırına vereceğiz. Önceden ısıtılmış fırını. Evet arkadaşlar, yumurta sarısını sürdük. Çok az bir şey çörek otu attık ve şimdi fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, çıktı fırından gördüğünüz gibi. Çok güzel bir hamur. Maden, ay çok sıcak, kusura bakmayın. Maden sodası olduğu için çok güzel bir hamur ve tavsiye ederim, yapın kesinlikle. Evet arkadaşlar, bizlerden bu kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Nar gibi kızardı. Yapacak ve yiyecek olanlara afiyet olsun diyeceğim. Şöyle çok güzel oldu.
Çok sıcak ya.
Hı hı, çok sıcak, el yanıyor. Peki. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.